Evet, Sentral 2 kafeden çıktık. Hemen bu belediyenin karşısında yer alan yerden. Şimdi Kırcaali'nin merkez parkını ve yeni parka doğru ilerleyeceğiz. Hemen şimdi şöyle etraftan da görüntüler çekeyim. Şurada meşhur bir heykel var. Ne heykeli tam olarak bilmiyorum. Daha önce de çekmiştim. Yağmur sürekli yağıyor. Az yağıyor, çok yağıyor. Yani durmadan yağıyor şansa. Ama çekimler durmayacak tabii. Çekimlere tam gaz devam edeceğiz bu şekilde. Neymiş bu? Ministrite İdat. Neyse artık bilmiyorum, böyle bir resim bizim Deli Ayten'e benziyor. Erkek versiyonu. Bacardi'nin yeri değişmiş bu arada. Şurada ışıkların olduğu kısımda Bacardi vardı. Orası kasino gibi bir yer olmuş artık. Gündüz vakti çekemedim. Tam şu Kırcaali'nin ana caddesini çekmek istiyordum. Dün gece çektim burayı ama biraz karanlık oldu. Şarjım bitti az önce. Oraları yürüdük aslında. Abim çekti orayı. Ben çekemedim. Daha sonradan belki ilerleyen vakitlerde, günlerde orayı da çekmeye çalışacağım. Dün yaklaşık olarak 3 tane kafeye girdik. Az önce çektiğim Sentral kafeye girdik. Onun yanında Friends var ileride. Friends'e girdik. Bir de Chill diye bir mekan vardı. Orası da güzel bir yere benziyordu. Oraya da girdik ama ondan sonra mekanların hepsi bir bir kapanıyormuş. Covid-19 nedeniyle. O yüzden çok fazla vakit geçiremedik. Elektrik de yok evde, açtıramadık. Elektrikler kesik. Cumartesi pazara denk geldiğimiz için o da kötü oldu. Evde oturmakla geçti yani. İlk gün birazcık sıkıcı oldu burada. Bakalım inşallah elektrik gelir de. Kamerayı da şarj etmek zor. Kafelere gidiyoruz şarj için. Bayağı bir uğraştırıcı oldu bizim için. 9 Ekim 2021 tarihi itibariyle Kırcaali'de ortam bu şekilde. Eğer kafa rahatlığı arıyorsanız çok güzel. Etraf boş. Çok fazla gereksiz insan da yok. O bakımdan çok rahat. Tam kafa dinleme yeri şu an.
Ayı Meço'nun olduğu kısma gidiyoruz. Şu Ayı Meço'yu da çeksek mi abi? Şimdi Meço'yu da bir çekelim gelmişken buraya kadar. Şurası da polis karakolu gibi. Yani polis merkezi gibi bir şey olması lazım Kırcaali'nin. Saat kulesi var şurada. Şöyle Meço'ya doğru ilerleyelim. Drone'la çektiğim park benim. Burada epey çekimler yapmıştım. 17.000 izlendi burada çektiğim drone videosu Kırcaali'de. Eğer izlemeyenler varsa açıklama kısmına link olarak bırakacağım. Onu da izleyebilirsiniz. Yorum atarsanız daha üstlere çıkar video, destek olmuş olursunuz. Genelde insanlar videoları izliyor, beğeniyorlar. Fakat abone olmuyorlar yeni videolar için. Abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Evet, meşhur Ayı Meço'ya bir gidelim bakalım. Burada bir çeşme var. Evet, Ayı Meço. Rusalka da ileride. Rusalka'yı da çekeceğiz az sonra. Şunu Meço'yu da bir çekeyim bakayım. Birçok kişinin burada fotoğrafı, anısı var. Daha 1970'lerden, 60'lardan, birçok yıllardan burada çekilmiş fotoğraflar var. Hatta ben selfie moduna geçeyim. Biraz kendimi de çekeyim şu Ayı Meço'yla. Saç başta dağınık tabi. Duşa da giremiyoruz. Elektrikli her şey. İlk gün böyle oluyor maalesef ki. Evet. Rusalka'ya doğru ilerleyeyim bakalım. Kırcaali Merkez Park'ta cumartesi günü bir çekim.
Evet, kendi gözünüzden görüyormuş gibi çekmeye çalışıyorum. Walking on the Street serisinden. Şöyle güzel güzel çekeyim Rusalka'yı. Rusalka burası. Burası da restoran işte, eskiden beri var olan Rusalka isminde. 2018 yılında bu parkta yine çekimler yapmıştık. Şuraya doğru çıkmıştım hatta, yine orayı çekeyim. Şöyle çıkalım bakalım anıta doğru tekrardan. Evet, buradan parkın manzarası da gerçekten çok güzel. Gördüğünüz gibi yeşillik gayet düzenli. Vakit geçirmek için gayet uygun. Fakat akşamları ışıklandırması çok iyi değil bu parkın. Normalde Türkiye'de olsanız korkabilirsiniz. Ama burada herhangi bir sıkıntı yok. Akşamları yürürken rahatsız edici bir unsur olmaz yani kesinlikle. O yüzden kızlar dahi gece yarısı tek başlarına rahatla yürüyebiliyorlar. Evet. Şu heykeli de çekelim. Şuradan.
Evet. Tam tepedeyiz şu an. Tam karşıda Pentagon var. Pentagon'un yanı sıra parkı ve diğer yerleri de buradan rahat rahat görebiliyoruz. Tam top noktası. Drone'la üstünden geçmiştim bunun daha önceden. Güzel bir yer. Evet, tura yeni parkın oradan devam edeceğim şimdi. Oraları da bir çekeyim. Köprü yapmışlar yeni. O köprüyü de göstermek istiyorum. Oralara doğru bir gidelim bakalım. Bu arada yeşillik çok güzel. Ağaç yaprakları da gördüğünüz gibi sararmış. Kimi yerde yeşil yapraklı ağaçlar var. Görsel bir şölen. Çok hoşuma gitti. Gayet güzel yani.